Açıklamaktan vazgeçti.
İnadına sendika, inadına DİSK. İnadına sendika, inadına DİSK. İnadına sendika, inadına DİSK.
1933 yılından beri açıkladıkları madde fiyat listesini ne hikmetse enflasyon yükselmeye başladığından bu yana yaklaşık 3 yıldır Haziran 2022'den beri TÜİK açıklamıyor. O andan itibaren kamuoyunun da çok yakından bildiği gibi DİSK'le Türkiye İstatistik Kurumu arasında amansız bir hukuk mücadelesi var. İlk andan itibaren TÜİK'in bu tutumuna karşı bir hukuk mücadelesi veriyoruz. Birazdan bu süreci kısaca satır başlarıyla sizlerle paylaşacağız. Ama ondan önce en son söyleyeceğimizi en başta söylemek isterim. Ülkemiz öyle bir hale geldi ki mevcut iktidarı eleştirenler, iktidara muhalif olanlar, seçim kazananlar, siyasetçiler, gazeteciler, hak arayanlar, hak, hukuk, adalet isteyenler hemen siyasallaşmış bir yargı sopasıyla bastırılmaya çalışılırken, bu uğurda her gün yeni suçlar icat edilirken TÜİK yönetiminin mahkeme kararlarına uymayarak, yargı kararlarına uymayarak açıkça suç işlemesine maalesef bu ülkede göz yumuluyor. Çünkü TÜİK yönetiminin işlediği suç iktidarı değil, işçilerin, emekçilerin ekmeğini hedef alıyor. Çünkü TÜİK yönetiminin işlediği suç halkın ekmeğini çalıyor. Çünkü TÜİK yönetiminin işlediği suç ücretleri baskı altına alıyor. Milyonlarca işçiyi 22 bin lira asgari ücrete, milyonlarca emekliyi 14.469 lira emekli aylığına mahkum ediyor. Çünkü TÜİK yönetiminin işlediği suç zenginin daha zengin, yoksulun daha yoksul olmasına yarıyor. TÜİK yönetiminin işlediği suç zengini daha zengin yapan, yoksulu daha yoksul yapan bu düzenin sürmesine hizmet ediyor. İşte bu yüzden TÜİK yönetiminin suç işlemesine göz yumuyorlar. TÜİK yönetiminin suç işlemesi konusunda hiç kimse sesini çıkarmıyor. O nedenle biz buradan TÜİK'te yürüttüğümüz hukuk mücadelesini epey de uzun bir mücadele başlıklarıyla bir kez daha paylaşmak istiyoruz. Dedik ya Haziran 22, 2022'de TÜİK ilk defa madde fiyat listesini açıklamadı. Hemen DİSK olarak CİMER üzerinden TÜİK'e başvurduk. Dedik ki listeyi bizimle paylaşın. TÜİK bu talebimizi reddetti. Ondan sonra Adalet Bakanlığı'na bağlı Bilgi Edinme Kurulu'na başvurduk, itiraz ettik. Bu kurul da reddetti. Arkasından süreci yargıya taşıdık. İdare Mahkemesi'ne dava açtık. Ve bizim başvurumuz üzerine Ankara 6. İdare Mahkemesi 31 Mart 2023'te oy birliğiyle bir karar verdi. 6. İdare Mahkemesi dedi ki, Türkiye İstatistik Kurumu'nun görevidir bu madde fiyat listesini, enflasyon sepetini kamuoyuyla ve DİSK'le paylaşmak dedi. Bunun üzerine TÜİK'in ne yapması lazım? Yargı kararına uyması gerekir. Ama bunu yapmadı. İdare Mahkemesi'nin kararını istinafa taşıdı. İstinaf Mahkemesi de bu kararı onayladı. Karar kesinleşti. Ne beklersiniz bundan sonra? Kesinleşen yargı kararına TÜİK yönetiminin uymasını bekleriz. Ama hayır, TÜİK yönetimi Adalet Bakanlığı'na dava açtı. Yanlış duymadınız. Türkiye İstatistik Kurumu bu ülkenin 90 yıllık büyük bir geleneği, birikimi temsil eden 85 milyon adına kamusal bir görev yüklenen Türkiye İstatistik Kurumu bu ülkenin Adalet Bakanlığı'na dava açtı. Bu sefer bu davayı da Ankara 13. İdare <clears throat> Mahkemesi gördü. Ankara 13. İdare Mahkemesi de TÜİK'in açmış olduğu bu davayı reddetti, istinaf onayladı ve TÜİK'in sapmış olduğu bu yolu yargı bir kez daha kapatmış oldu.
Hak, hukuk, adalet!
Ardından
Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet!
TÜİK artık tümüyle kesinleşen bu yargı kararının gereğini yapmak yerine hukukta yeri olmamasına rağmen, hiçbir hukuksal dayanağı olmamasına rağmen Danıştay'a başvurdu bu sefer de. Danıştay'a başvurusunda kanun yararına bozma başvurusu yaptı ve Danıştay Başsavcılığı 15 Mart 2024 tarihli kararında TÜİK'in bu başvurusunu da reddetti. Artık TÜİK'in yapması gereken tüm hukuk yollarını da tükettikten sonra kesinleşen bu yargı kararının gereğini yerine getirmekken bu karara uymamakta direndi. Defalarca TÜİK'e yazı yazdık. TÜİK Başkanı'ndan randevu talep ettik. Yargı kararlarının herkes için bağlayıcı olduğunu söyledik. Anayasanın 138. maddesi çok açık. Bu yargı kararları bağlayıcıdır. Kimse ben yargı kararını takmıyorum, uymuyorum diyemez. Anayasa çok açık. Ama Türkiye İstatistik Kurumu yönetimi yargıyı da, yasaları da, anayasayı da ayaklar altına alarak hala daha yargı kararına rağmen enflasyonun nasıl belirlediğini görebileceğimiz, değerlendirebileceğimiz enflasyon sepetini, madde fiyat listesini açıklamamakta ısrar ediyor. Aslında suç işlemekte ısrar ediyor. Biz tabii ki TÜİK'in bu suç işleyen tavrına sessiz kalamazdık. Bunun üzerine Cumhuriyet Başsavcılığına TÜİK Başkanı ve Başkan Yardımcıları hakkında suç duyurusunda bulunduk. İşte o zaman bir yargı felaketiyle karşı karşıya kaldık. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı TÜİK yönetimine, başkanına, başkan yardımcılarına siper oldu. Işık hızıyla, hiç görülmemiş bir hızla 4 gün içerisinde yapmış olduğumuz suç duyurusunu soruşturmaya gerekli görmedi ve reddetti Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı. Ve değerli arkadaşlar, bugün bütün size başlıklarıyla anlattığım bu hukuk mücadelesiyle de açık bir biçimde görülüyor ki TÜİK yönetimi yargı kararlarına, mahkeme kararlarına rağmen enflasyonu doğrudan siyasi iktidarın yönlendirmesiyle baskı altında ücretleri baskılamak için düşük belirlemeye ve enflasyon rakamlarını manipüle etmeye devam ediyor. Bunun anlamı ne? Bunun anlamı her gün ama her gün bu yüksek enflasyon, hayat pahalılığı karşısında milyonların daha da yoksullaşması, soframızdaki ekmeğin her gün biraz daha küçülmesidir.
TÜİK şaşırma, sabrımızı taşırma. TÜİK şaşırma, sabrımızı taşırma. TÜİK şaşırma, sabrımızı taşırma.
Ve değerli arkadaşlar, bugün açıklanan enflasyon rakamına baktığımızda Türkiye bütün dünyada enflasyonun en yüksek olduğu ülkelerden bir tanesi. Hepimiz biliyoruz, Türkiye enflasyonun en yüksek olduğu, dünyada 190 ülkede enflasyon ölçülüyor. En yüksek olduğu 10 ülkeden bir tanesi. Hatta bugünkü rakamlarla bakıldığında dünyada enflasyonun en yüksek olduğu 6. ülkeyiz. Dünyada 140 ülkede Yıllık enflasyon bizim bir aylık enflasyonumuzdan bile düşük. Hangi ülkelerden sonra geliyoruz? Dünyada 6. ülkeyiz dedik. Zimbabwe, Sudan, Güney Sudan, Arjantin ve Venezuela'dan sonra bütün dünyada enflasyonu en yüksek olan 6. ülkeyiz. Bizi takip eden ülkelerde İran, Haiti ve Nijerya. Evet, enflasyonda yaşadığımız bu kara tablo bugünkü rakamlarla bir kez daha ortaya çıkmış durumda. O zaman buradan hep birlikte milyonlarca işçinin, emekçinin, emeklinin, işsizlerin, gençlerin, kadınların, çocuklarımızın hakkını, hukukunu savunmak için bir kez daha TÜİK yönetimine sesleniyoruz. Sizin göreviniz iktidarların talepleri doğrultusunda verileri çarpıtmak değildir. TÜİK'in görevi enflasyonu düşük göstermek değildir. TÜİK enflasyonu doğru ölçmekle görevli bir kamu kurumudur. TÜİK Başkanı'na sesleniyoruz. Siz bir kamu kurumunun başındasınız. 85 milyon adına bu kurumda bu görevi yerine getirmekle sorumlusunuz. İktidarlar gelir geçer. Bugün iktidar olanlar yarın muhalefet olur. Ve bir kez daha çağrımız enflasyon rakamlarını doğru biçimde ve şeffaf bir biçimde açıklamalarıdır. Ve evet, burada yazdığı gibi elinizi cebimizden çekin diyoruz.
TÜİK elini cebimizden çek.
Evet, yol yakınken bu hukuksuzluktan vazgeçin. Halkın ekmeğiyle oynamayın. Elinizi cebimizden çekin. Halka yalan söylemekten vazgeçin. Halka yalan söylemek en büyük suçtur. Ve bu yalanı söylerken de üstelik yargı kararlarına rağmen enflasyon sepetini, madde listesini açıklamıyorsunuz. Hani siz o sepeti açıklamıyorsunuz ya, buradan söyleyelim. Biz isterseniz size bir sürü sepet, bir sürü liste söyleyebiliriz. Mesela gidin bir okulun kapısına, bir annenin çocuğunun beslenme çantasını kaç liraya doldurduğunu, onun listesini size anlatsın. Bir emekli pazar filesini kaç liraya doldurduğunu anlatsın size. Bir çalışan, bir emekçi kirasını, doğalgaz faturasını, elektriğini, suyunu 22 bin lira asgari ücretle nasıl ödeyemediğini anlatsın. Kredi kartı ekstrelerini anlatsın. Evet, biz bu sepetleri, listeleri hepsini biliyoruz, hepsini yaşıyoruz. O nedenle TÜİK yönetimine diyoruz ki yaptığınız şeyin vebali çok ağır. Çok ama çok ağır. Gelin bu yanlıştan dönün. Bir çağrımız da ülkeyi yöneten siyasi iktidara. Siz de TÜİK'ten elinizi çekin. Bırakın TÜİK'in yakasını. Sizin o zengini daha zengin, yoksulu daha yoksul yapan adı konmamış IMF programınızı uygulamak için, ücretleri baskılamak için, işçinin, emekçinin, emeklinin ücretini 3 kuruşa düşürmek için TÜİK'e yaptığınız bu baskıdan vazgeçin. Çünkü siz yok deyince gerçekler yok olmuyor. Siz enflasyon düştü deyince enflasyon düşmüyor. Hayat pahalılığı yok dediğinizde enflasyon, hayat pahalılığı yok olmuyor. Bu ülkede hayat pahalılığı var. Bu ülkede işsizlik var. Bu ülkede açlık var, yoksulluk var. Bu gerçekleri gizlemek, bu gerçekleri yok saymak değil, siyasi iktidarın görevi ekonomideki bu kara tabloyu ortadan kaldıracak, enflasyonla gerçek anlamda mücadeleyi ve buna yönelik politikaları hayata geçirmektir. Ve bizler Türkiye Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu DİSK olarak bu ülkede yaşayan her emekçinin, bu ülkenin tüm değerlerini ve güzelliklerini üretenlerin, işçilerin, emekçilerin, işsizlerin, emeklilerin, kadınların, gençlerin, çocuklarımızın yaşam koşullarını, ücretini, emeğini ve ekmeğini her koşulda bedelin ne olursa olsun sonuna kadar savunmaya devam edeceğiz. Ve TÜİK'in ekmeğimizle oynamasına izin vermeyeceğiz ve bu sürecin sonuna kadar takipçisi olacağız. Ve bu ülkede yıllardır mücadelesini verdiğimiz gibi gelirde adaletin, vergide adaletin, ülkede adaletin sağlandığı, demokrasinin bütün kurum ve kurallarıyla işlediği, işçilerin sendikalı olduğu, sendikal haklarını kullandığı, kendi ücretini, emeğini, ekmeğini özgürce toplu pazarlıkla belirlediği bir ülke için mücadelemizi büyüteceğiz. Son çağrımızda bugün burada bizi dinleyen, sesimizin soluğumuzun ulaştığı basın emekçisi arkadaşlarımızın aracılığıyla şu an iş yerlerinde, tezgah başlarında, evlerinde bizi izleyen, dinleyen bütün sınıf kardeşlerimize. Evet sevgili dostlar, evet sevgili mücadele arkadaşlarımız, bu politikalara, bizi açlığa, yoksulluğa mahkum eden bu politikalara, çocuklarımızın geleceğini yok eden bu Bu siyasal sınıfsal tercihlerine iktidarın asla ama asla teslim olmayacağız. Gelirde adalet için, ürettiğimiz değeri hakça paylaşabilmek için, asgari bir yaşama mahkum olmamak için tüm sınıf kardeşlerimizi sendikalı olmaya, DİSK'te olmaya ve bu mücadeleyi omuz omuza büyütmeye çağırıyoruz. Emeğimize, ekmeğimize hep birlikte sahip çıkacağız. Memleketimize hep birlikte sahip çıkacağız. Hakka, hukuka, hakikate hep birlikte sahip çıkmak için buradan Türkiye İstatistik Kurumu'ndan bunun sözünü veriyoruz. Yan yana, omuz omuza mücadeleye devam edeceğiz. Yolumuz açık olsun arkadaşlar. Yolumuz açık olsun sevgili kardeşlerim.
İnadına sendika, inadına DİSK.
İnadına sendika, inadına DİSK. İnadına sendika, inadına DİSK. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Hızlı. 1,5 dakika.